Bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. Ee, evet çok uzun bir süre oldu oynamıyorum. Baya baya bu çok uzun süre oldu. Ve düzenli video atamıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi ben sekizinci sınıfım ve karşımda sınav var. Vay of. Bu arada ben hiç beğenmiyorum Royal Pass'ı ya. Vallahi billahi şuna bakar mısınız? Parayı falan geçti hani. Hiç beğenmedim. Çok kötü. Zaten bir sürü hareket veriyor zaten oyun başta başlamaz. Bunlar falan çok güzel. Çıplak çıplak geç. Ee, bu sefer normal maç gelelim birazcık. Ben ondan sonra arkada antrenman mı bilmiyorum. Gireriz o maça. Ben dereceli maça gireyim ya da daha iyi. Dereceli, dereceli maçı oynamaya henüz hak kazanmadınız. O kadar kötüyüm yani. Bir de birazcık yarım saat falan geçti. Ben yeni fark ettim. Telefona gömülmüşüm hani. Bu arada çok da yani gömülmüşüm derken hani böyle video izlemeye dalmışım. Çok da zaten zaman ayıramıyorum. Çalışıyorum zaten genel olarak. Hmm, ne kadar yaparız video tam olarak bilmiyorum. Neyse başlayalım ya. Uzatmadan. Hmm. Vallahi birinci olacağımı hiç zannetmiyorum. Bir kere bile birinci olacağımı zannetmiyorum. Hemen söylemeyeyim. Tüt tüt ses çıkıyor. Pompalı tüfekte ilk mesafe taşlar çok güçlü. Aa, vallahi hiç bilmiyordum ya. Düşmanlarınız tepki göstermeden indirmek için kafayı nişan al. Bunu biliyordum da tabii. Yani. Ya hiç zannetmiyorum birinci olacağım. Zaten iki kere ne oynadım, bir kere ne aldım. O da şansı arkadan. Bir kişi olmuş, hoş geldin Zeynep. <clears throat> Az önce iki kişi oldu, çıktı birisi. Nasıl bakıyor? Tut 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 tut. Heh. Tuşları hatırlamam gerekiyor. Hasan kafanda bir şey var. Hoş geldin Zeynep. Blue Pictures P U B G. Aa, e, şey hoş geldin Bihter yayına. Onun kanalı var, takip edebilirsiniz isterseniz. Ben bunu taktım ya. Kıyafetini ver. Daha güzel. <laughs> Şimdi. Uf, ağzına. <laughs> Ya dur, tam kafasına vurdum şak. Evet, benim de kanalım var. Aynen takip edebilirsiniz. Ah lan. Ne oldu, ben daha vurayım. Arkadan vurdum. <laughs> Ne oldu? Heh. Günlerdir neden yayın yok? Hasan abi yazmış. Yayın yok çünkü e, bildiğin gibi ben sekizinci sınıfa sınava hazırlanıyorum. Yani zaten telefonda arada bakabiliyorum. Gerçekten az bakabiliyorum. Ders çalışıyor. Sen kimsin bu arada, adını değiştirmişsin ama. Ee, O X X diyeyim sana. Hiçbir şey belli olmadı. Nereye atlayayım? Ben bilmiyorum, ben yerleri falan da çok bilmiyorum. Hani eskiden P U B G oynadım, yalan söylemeyeceğim. Baya yani çok oynamıştım. Hatta en sevdiğim D P falan. Hasan A P yazmış. <laughs> S C S C aynen. Aman burada loot vardır ya. Ben Ahmet. Hoş geldin Ahmet.
Ben yetmiş dört sayfa kitaptan yapacağım yazmış. Hmm. Ben ben aslında eskiden, eskiden bak. Eskiden çok kitap okuyordum. Hani bilenler vardır. Harry Potter serisini biliyor musun? Ben onun hayranıydım. Ha, yani çok fazla, acayip fazla. Ben bunun serisini bitirdim. Sonra ama kendi seri bulamadım bir tane. Elle kırıldı. Loot loot. Hoş bulduk yazmış. Aa, loot yok. Benim gitmem gerekiyor çünkü ödevim var. Lan kapıyı açmak için kareye mi basmam gerekiyor? Ne saçmaymış bu. Abi. Oo, bunu kareye basmak mı gerekiyor ya? Bu ne oğlum? Ah! Abi bunu bırak. Bu işe yarar. Neyse önemli değil o zaman. Ne yap biliyor musun? Bunu şuraya koy. Gelene geçene öldürsün. Bay yazmış. Görüşürüz. Oğlum oyunda ne gelmiş? Evet ya, çocuk ders derste bile kitap okuyor. <laughs> Ama şu an yok ya. Ya. O patlayacak. Hayır, hayır, hayır. Al. Really nigga? <laughs> Oğlum dalga geçiyorsun. Oğlum mermi tuşu. Hemen mermi doldurma tuşu hangisiydi?
Kare. Basılı tut.
Basılı tutacağım. Eh bir de o da var.
Oğlum hayır Hasan.
Ne oldu bu arada?
Options'a bas şimdi.
Tamam yaptım yaptım yaptım.
Options'a bas. Buradan hemen.
Ayarları sonra değiştiririm. Şu an olmaz.
Oğlum onun alakası yok ya.
Bismillah. Çok korkuyorum. Tamam pompa daha iyi. Yerdekinden gerek kalan yok. Oğlum ben neden bu kadar çok korkuyorum? Çok gerici. Ve buraya kimse atlamamış. Ee, özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Benim bir mallığım var. Anormal olarak insanlar B T S Blackpink sever. B T S, ben B T S sevmiyorum bu arada. Arkadaşlar sonsuza kadar ben buradayım. Falan. Yok. Abi ben ne yapacağım? Bana sıktı o. B T S Blackpink sever, ben küfür ederim. İnsanlar Harry Potter izler ya da okur, ben nefret ederim be. Aa, ben Harry Potter çok severim ama. Üzüldüm nefret ettiğin için. Aslında denesen var ya, bence denemiyorsun. Gerçekten çok güzel. B T S güzel değil ya. Hiç sevmiyorum B T S. B T S'de haklısın, sevmiyorsun ama bence Harry Potter'ı birazcık baksan sever. Ben uzaylıyım yazmış olabilir. Çünkü dakika dakikası geliyor yayınlar falan. Ben uzaylıyım. Arosmek falan geldi mi? Gelmemiş daha. Ha, tırmandım.
Bu arada az önce çok korktum. Yarı canım gitti ya. Al işte akıllı Hasan akıllı. Eymen can doldurma hangisi tuşta? Eymen oynuyor arada. Ondan soruyorum. Eymen biliyor musun can doldurma hangisi tuş? Bilmiyor mu? Eymen bilmiyormuş.
He hayır, şu şeyler hani kare falan var ya, öbür kürere.
Aha.
Öbür kürere.
He anladım anladım.
Hiç kullanmadığımız tuşlar işte.
Bomba.
Öyle onlara bas hepsine. Bir tanesi oydu.
Üçgenli silah gibi. Oğlum tuşlar acayip karışık bu arada.
Dur bekle Hasan, ben sana geleceğim.
Tuşları hiç bek şey yapmadım, beğenmedim. Zaten az oynadım. Eymen diyeceğim.
Hasan, options çok önemli.
Oha üç kişi olmuş az geldi diyeceğim çünkü.
Options. Senin canın yok ki.
He. Azılı çıkıyor he. Pompalı ile ezik ezik geziyor. En azından sonuncu olmadık baksana. Bu neydi?
Hasan hayır bak. Options'a bas.
Bekle Eymen, şu anlık değil.
Oğlum daha rahat topluyorsun bir şeyi.
Söyle hadi bakalım.
Şimdi şu çevresinde ana yerdeki şeyler diyor. İhtiyacın olanı kareye basarak al hemen. Sonra envanterinden de bir şey yapmak istiyorsan R bire bas. Buradan istediğini seç, yap ya da eklentiyi tak gibi şeyler oluyor. Bak sağda yazıyor zaten üstüne.
Anladım. Bu yayının yarısında olacağım yazmış. Ne yazık ki. Çanakkale'ye gideceğiz yazmış. Hmm, size iyi yolculuklar tekrardan eğer uzaksa. Arkadaşlar siz duydunuz mu?
Ölüm geliyor. Normal bir insan şatkanla vuracak, öleceksin. Allah şatkanla vuracaksın, ölecek Hasan. Ne korkuyorsun? Alana gitsene. Alo. Bir dakika diyor Hasan. Öleceksin. Ha. Allah'ım ya. Hiçbir şey yok işte hadi. Oğlum.
Aa, ne oldu? Nerede? Nerede?
Bağırma, bağırma. Adam seni önce görseydi o indirirdi bu arada.
İ i i i.
S K S ile.
D D D D D. Bu arada herif bayağı dolu.
Kare, kare. Hasan enerji. Enerjiyi al, enerji.
Görmedim görmedim, tamam enerji.
Oğlum alan daralıyor.
Çivi tuzağı ne oluyor?
Hasan alan dar daralıyor.
Oğlum benim canım yok. Başlarım alanına.
Tamam. Şimdi Options'a bas. Options. Oradan enerji R bire bas. Heh, sonra kullana bas.
Oğlum ben hepsini böyle mi açacağım?
Yo, hayır, ondan o tuşlardan bir tanesinden yapabilirim. Hasan alana git, öleceksin. Bu kadar korkmana gerek yok ya.
Eymen! Bu mobil değil oğlum. Mobilde olsa korkmam. Bu ekran çok daha büyük falan. Ala neredeymiş peki? Dur bakalım. Ben neredeyim?
Ha, sağ altta minimap.
Nereye gidiyorum ben? He, şuraya gitmem gerekiyor.
Bak sağ altta minimap var.
Gördüm. Keşke o sağ sol üstte olsaydı. Alışık değilim sağ alta o kadar. Adamı öldürdüm arkadaşlar. Ne kadar proyum. Ee, Lab S ikiden anlamadım. Ee, bir buçuk saat falan ben niye bunu anlatıyorum? <laughs> Baş, Aa, hani yarısındaydı? Neyse hadi görüşürüz. Bay bay. Size iyi yolculuklar, kendine iyi bak. Tabii tabii. Ben şu kanal açıklamasını değiştireyim yemin ediyorum ya.